Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ankara'da çok güzel iki tane müzeyi gezeceğiz. Evet, tarihimize ışık tutmuş iki müze. Birincisi Kurtuluş Savaşı Müzesi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk binası. Ulus'ta bulunan bu tarihi bina 1924 yılına kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi binası olarak kullanılmıştır. 1961 yılında müzeye çevrilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Müzesi olarak hizmete açılmıştır.
Birinci Meclis binasından çıktık, 300 metre kadar yürüdük ve Ankara Palas karşımızda. Zamanında milletvekilleri için bir sosyal tesis ve konuk evi olarak inşa edilmiş ve tarihi olaylara tanıklık etmiş, şu anda müze olarak kullanılmakta. Ankara Palas'ın tam karşısında ise 2. Meclis binası bulunmakta. Bu binada şu anda Cumhuriyet Müzesi olarak hizmete açılmış. Az önce gezdiğimiz Kurtuluş Savaşı Müzesi, yani 1. Meclis binasının yetersiz gelmesinden dolayı bu binaya taşınılmış. Aslında 2. Büyük Millet Meclisi binası Cumhuriyet Halk Partisi binası olarak yapılmış. Fakat daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi binasına dönüştürülmüş. 1924 ve 1960 yılları arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi binası olarak Cumhuriyet Müzesi'nde ilk üç Cumhurbaşkanımıza yani Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü ve Celal Bayar'a ait özel eşyalar sergilenmekte. Ayrıca parlamentoda kullanılan çeşitli kırtasiye araçları, meclis toplantı tutanakları, meclis yoklama kitaplarından bir örnek ve Atatürk'le ilgili çalışmalar, ilke ve devrimler sergilenmektedir. Türkiye'nin ilk çocuk dostu müzesi olan Cumhuriyet Müzesi'nde çocuklar için özel bir anlatım üslubu tercih edilmiş. Türkiye'nin modernleşme sürecini anlatan ve tarihin derinliklerine yolculuğa çıkaran bu güzel müzeyi herkese gezmesi için tavsiye ediyorum. Bu müzeyi müze kartla ücretsiz olarak gezebilirsiniz. Ayrıca engellilere de ücretsiz. Modernleşmenin adımlarının atıldığı ve Atatürk'ümüzün "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" dediği yerde daha fazla söze ve yoruma gerek yoktur diye düşünüyorum. Mutlaka burayı her Türk vatandaşının gezmesi gerekiyor. Düşünmeden edemedim tahta bankları görünce. İhtişamdan uzak, gösterişten uzak, sade bir meclis. Ve şöyle bir anekdotu da size iletmek istiyorum. O dönemin milletvekili maaşlarının ne kadar olması gerektiğini Atatürk'e sormuşlar. O da çok güzel bir cevap vermiş. Ne mi? Öğretmen maaşını geçmesin demiş. Gerçekten yüce bir insandı atamız. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Eğer sizler de beğendiyseniz bizi desteklemek için beğenerek takip ederseniz mutlu oluruz. Hoşça kalın.